Herkese merhabalar arkadaşlar. RIDVAN Pro 1 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer oynayacağız. Böyle futbol oyunu. Arkadaşlar, ben şurada ismi yazıyor, görebilirsiniz. Ben düzgün okuyamam zaten. Burada. Bugün biz kulübe gireceğiz. Yani kendi oyunumuza gireceğiz. Ben Kadıköy'ü seçtim. Arkadaşlar, burada Fenerbahçe, Beşiktaş diye takımları göstermiyor. Ama mesela Kadıköy Fenerbahçe takımı. Artık hangisi hangisi. Mesela Kadıköy'de Fenerbahçe stadı olduğu için o Fenerbahçe yeri. En fazla da Fenerbahçeler olduğu için Fenerbahçe yeri diye bilindiği için orası Fenerbahçe yeri diye sayılıyor. O yüzden Fenerbahçeli adamlar geliyor. Kocaeli ile biz yapacağız arkadaşlar. Şu Kadıköy yazan biziz. Ben Fenerbahçeliyim. Beşiktaşlara ve Galatasaraylılara da saygı duyuyorum. Güzel başlayalım arkadaşlar. Ferdi ile başladık şimdi. Verdik pasını. Arkadaşlar şimdi. Durun arkadaşlar, size göstereceğim bir dakika. Size göstereceğim de. Salah'ı al şu topu. Oha, çok hızlı başladılar. Arkadaşlar mesela bir dakika, şunu verelim. Buna değil. Salah'ı şuraya dön. Heh. Burada sprint ve skill var. Sprint'e basınca hızlı koşuyor. Yukarı yapınca gökkuşağı atıyor. Böyle yapınca döndü, çekiyor kendine, böyle çekiyor. Böyle yapınca da böyle değişik değişik bir şey yapıyor bakın. Bakın. Böyle değişik bir şey yapıyor. Top sizde değilken slide, kayma, tackle. Böyle şey kayma işte, pas. Bu true şey ara pas. Aynen. Bakın şimdi mesela. Lan yapamadım. Bu faul yaptık. Ay yaptılar. Şimdi arkadaşlar şöyle. Şuraya vereceğim. Gel gel gel. Mükemmel döndük. İçeri gir. Vur. <gasps> Direkt. Ferdi. Salay. Salay. Arkadaşlar ben Salah'a çok güveniyorum ama benim defansım. Kalemizde de Altay Bayındır. Ara. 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 Crespo. Ah be. Lan. Altay yapma Altay. Gözünü seveyim Altay.
Oy. Lan hayır. Hadi lan. Hop bir döndük. Aa, yapamadım. Şöyle aralarından çok güzel ama yapma. Batshuayi koş. Lan herkes bir şey yapıyor. Batshuayi arada pas bekliyor. Çok güzelsin. Çok güzelsin Salahi. Çok iyisin Salahi. Vur. Ay elim değmedi, dur ya. Elim acıyor. Parmağım kaç saattir bir şeyler yaptım. Çok kötü. O yüzden. Ya hiçbir şey yok kardeşim ya. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız bir like. Sadece bir tane. Bir like gelsin. Müsait olduğum zaman hemen çekeceğim bunun devamını hemen. Birlikte gelişiriz en azından. Şöyle kaysam. Ah, yapma. Yapma. Yapma işte. Çok güzel pasını engelledik. Dön. Lan kaleye girme sakın. Hemen koş. Şu en üstteki de arkadaşlar kırmızı olan şut. Şutun da üstü var. Bakın mesela bu ara pasta üste doğru yaparsanız yukarı gidiyor. Bunda da böyle üste doğru yaparsanız böyle gidiyor. <gasps> Direkt. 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 Aa yapma, araya girdi ya. İrfan'ı ver bana. Kay adamın ayağına. İrfan. Şimdi İrfan. Crespo aldı topu. Crespo ilerliyor. Aro. Aro şimdi koş Aro. Aro içeri giriyor Aro. Verdi Batshuayi. Batshuayi. Alamadı Batshuayi. İlk yarı 0-0 Kocaeli Kadıköy. Başladı şimdi. Crespo'dan bir atak. Şimdi bu kim lan? Ben bunu bilmiyorum. Neyse. Bunu seslendireceğim. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan verdi ileri. Bunu da bilmiyorum. İrfan. Ay. Bu kim lan? Verdi içeri. Çok güzel Batshuayi yapma. Ferdi koş. Hayır Ferdi yapma ya. Oğlum Batshuayi ne yaptın sen orada? Gel. Crespo. Ferdi. Ferdi önü boş Ferdi. Ferdi. Ferdi Batshuayi'ye verdi. Ferdi yap bir pas. Ferdi.
Nasıl bir gülüş lan böyle? Şimdi Perez. Perez diyeceğim ben bunu, bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Ferdi! Mükemmel bir gol. Ferdi. Bakın arkadaşlar, izleyin. Çok güzel vardı lan. Ferdi 1-0. Lan dur. Şimdi Batshuayi. İrfan Can Kahveci atak yapıyor. Ya oğlum hiçbir şey yok. Avantaj. Şimdi İrfan verdi. Perez. Perez. Verdi pasını Zek. Zek diye okuyacağım. Zek. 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 İrfan. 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 İrfan içeri girdi İrfan. Son anda kaptırdı, Ferdi alamadı. Crespo. Atak geliyor. Şimdi Salah'ı. Salah'ı. Perez mükemmel. Kadıköy'de Zek. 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 Dışarı çıkacak top Senger. Senger mi diyeceğim, ne diyeceğim? Şimdi mükemmel bir orta. Batshuayi yapma. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi yapma be. Orada mükemmel gol olacaktı. Perez. Yapamadı. Salah'ı. Salah'ı en sevdiğim defans. Crespo. Salah'ı defans olmayabilir ama ben defans diye biliyorum o Salah'ı. Kaleye vurmadı. Şimdi Aro. Allah Celle Celaluhu. Şimdi nereye atsam bilmiyorum. Mükemmel. Mükemmel bir pas. Oğlum benim bir şeylerim neden sevmiyor ki? Tamam. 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 Mükemmel. Mükemmel. İkinci yarıda bitti. 1-0 Kadıköy Kocaeli yeniyor. 1-0. Next deyip kimle yapacağız bakalım? Sarıyer, Sarıyer, Sarıyer börekçisi. Sarıyer ile yapacağız arkadaşlar. 2 yıldıza çıkmak üzereyiz. Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Ne olmuş? Kapatacağım videoyu ben biz.
Şimdi maç başladı. Eden'dan atak. Renato Perez. Perez faul. Fenerbahçe'den Perez. Şimdi başladı maç. Zek aldı Zek. Zek. Fenerbahçe'den Zek. Şimdi koşuyor ileri. Yukarıda boş gördü. Yukarıda Arao boş gördü. Arao verdi. Arao. Arao. Arao yapamadı. Bak. Osterwald. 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 Şimdi içeri girdi. Batshuayi gördü. Batshuayi verdi. Batshuayi. Atamadı. Şimdi çok güzel girdi Crespo içeri ve gol. 1-0. Kadıköy. Crespo aldı, çok güzel döndü, içeri girdi. Fırsat bulup Çatala golü çarptı. Şimdi başladı. Ferdi araya girdi ama yapamadı. Solay, Solay. Yine bir faulle karşı karşıya. Arkadaşlar bize faul yapıldı. Benim kapatmam lazım bazı dakikalar. Çünkü çok az dakikam kaldı. Salah'ı yapma Salah'ı. Arkadaşlar gole bakın bizim yediğimiz. Çok güzel vurdu. Helal olsun. Gol geliyor. Kadıköy gol atıyor arkadaşlar. Çok güzel girdi karaya. Direkten mükemmel bir gol. Altay. Altay gol yedi.
Arkadaşlar gol izleyin. Ferdi gökkuşağını atıyor. Ondan sonra vuruyor, gol olmuyor. Batshuayi gol atıyor ama durun. Arkadaşlar penaltı. Yes Altay. Arkadaşlar sonuç böyle. Gördüğünüz gibi. 2-3. Şu an buradan dondurup sonuçlara bakabilirsiniz. Herkese bay bay. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Bir like gelirse bunun devamını çekeceğim. Bir like, sadece bir.